Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Sizinle Eleusis oynayacağız. Gördüğünüz gibi bir korku oyunu, bu aralar çok popüler kendisi. Ee, I M Indie D B diye bir site var. Orada baya böyle oyunlar var. Bunların arasında en çok indirilen oyun ve çok başarılı bir oyun olduğu söyleniyor. Bakalım biz de bir deneyelim. Bakalım. Load yaptım yanlışlıkla, New Game dedim. on yedi dolara satılan bir oyun normalde, biz bedavacıyız. Başlayalım oyuna. Macera korku tarzında bir oyun.
It was September of nineteen ninety-two when I received a letter from my mother asking me to visit her at our hometown.
Hmm. Annesi mektup göndermiş bizimkine.
In the letter, she told me that she wanted to see me and also mentioned that she wanted to talk to me about my father.
Hmm. Bizi görmek istediğini ve babamız hakkında konuşması gerektiğini söylemiş.
That made me curious because my father had died before I was born, and my mother rarely talked about him.
Ama ha, garip olan babamız biz öldükten sonra, yani biz doğduktan önce ölmüş.
I decided to travel at night to avoid traffic. After three hours of driving, I reached the country road, and I was getting pretty tired.
<laughs>
It was dark outside, and we still had a long way to go.
Trafikten dolayı gece yolculuğa çıkmayı karar vermiş. Çünkü trafik varmış o yolda. Bu yüzden gece çıkmış yola. Ama işte yaptığı da akıllılık mı? Olmadı. Olmadı. Bak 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 bak. Neler oluyor bak. Yeah, slow motion. Bak, İyiyiz herhalde. Chapter one, The Arrival. Slender'ın yeni oyuna bir gönderme var galiba. Slender'ın da yeni oyunu var. The Arrival. Uyandık. Sıkışmış falan mı? Ne oldu dedi. Hmm, araba kurum kırılmış. Yürüyerek yola devam etmem lazım diyor. Oyunda optimizasyon problemi var. Büyük bir optimizasyon problemi. Zaten ayarı da yok oyunun, grafik ayarı. Öyle bazı şeyleri çözünürlüğü falan düşürebiliyoruz anca. Ha, buradan gitmek çok uzun olur diyor. Başka bir yol bulmalıyım diyor. Zaten gidemiyoruz burada. Görünmez duvarı hemen koymuşlar. Ön arkaya. Ha bak, bu yoldan gidebiliriz. Şu arabada var mı alınacak bir şey? Aha. Hmm, flashlight'ımız var. Kapatalım da. Bir kapan. Helal.
Slender'a da benziyor oyun da. Bunda bulmaca öğeleri daha yüksek. İleride göreceksiniz. Oğlum işte buradan başka yola mı gideceğiz? Başka bir yol diyor. Aha. Bakalım inventörümüze bir şey yok. Ortam korkunç. Koşalım en iyisi biz. Huu. Sesler mesler en azından ay var. Bir şey görebiliyoruz. Koş lan koş koş koş. Bir daha karşımıza bir şey çıkmıyor. Zaten öyle jumpscare'li bir oyunda değil yani. Orada ne var? Halka falan mı acaba? Buradan halka falan. Oraya bir gönderme. Ben çok gönderme arıyorum. Buraya oturup bekleyelim mi? Bir piknik yapalım. Ortada biri varsa bizi bulur zaten. Baksanıza ortam çok iyi. Neyse biz de piknik yapmaya gelmedik ya. Koş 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 koş. Orada bir şey var. Bir kapı tarzı bir şey var. Oraya gidelim. Has. Yeah, şehir. Eski bir şehir. Belki bir insan bulurum, bulabilirim diyor. Ne? Burada ne oluyor lan? Ha, bizim ayağımızdan geliyormuş. Burada kilitli. Oğlum nasıl bir şehir lan bu? Her yer kilitli. Burada kilitli. Burada kilitli. Ne yapacağınız şehir ben gidiyorum. Hı. Sahne. Burada tam Mardin, Hakkari tarzı bir ortam değil mi? Hakkari. Kan. Neye benziyor sence? Kan abi boya mı olacak? Ketçap mı olacak? O ses ne öyle?
Girişten duydum diyor, bakalım. Ha, o insan.
Oh, thank God you heard me. They locked me in.
Beni kilitlediler diyor.
Please, help me get out.
Yardım et, çıkmama yardım et diyor.
What happened? Where's the key?
They took the key with them. As they were leaving, I heard one of them say to the other, In vino veritas. I hope that makes sense to you.
Who locked you in, and why?
Just hurry and I'll explain everything to you later. They could come back any moment now.
Hmm. Lan flashlight bitti lan. Oho. Konuşamam diyor. Anahtarı bulmam lazım diyor. Koş koş koş. Oyun hoş ya. Bu temiz suymuş. Unreal üçte yapmışlar bu oyunu bu arada. Biraz oyundan bahsedelim. Bağımsız bir oyun. Bağımsız bağımsız yine paraya dağıtıyor ama. Demosunu yükleyebilirsiniz isterseniz. Yasal olarak. Yasallıktan çıkarım lan bana ne diyorsanız da Guest Torrents'ta ben torrentini buldum, hemen yükledim. Şu an full bir oyun yani. Merak etmeyin. Hmm, yeah baby. Oh yeah. Şuraya. Aa, kilitli değil. Ben kap. Bunda alışmış Spawn buraya. Basılı tutup açmaya falan çalışıyorum. Hmm. Işığı açmak için jeneratör kullanacağız da. Jeneratöre gaz yok. O yüzden gaz bulacağız bir yerden. Ama nereden? Hı? Nereden? Hı? Ya buradan nasıl bir insan çıkamaz Allah belanı ya. Lan şuraya tırmanıp çıkacaksın abi. Yok kilitliymiş, yok kilitliymiş. Bırak ya. Hmm. O ne öyle? Girelim. Oz. Bakalım buralarda bize yardımcı olabilecek bir şey var mı? Burası çok büyük be. Ve flash'ım yok yanımda. Yani, yani korkmaya hazır olun. Ama yaratıklı bir oyun değil galiba benim videolarından izlediğime göre. Baksanıza detaylar çok iyi ve low'da oynuyoruz şu an yani düşün. Ama patch çıkarıp bunu düzelteceklermiş.
Boş. Ortama bak. Sudayız yeter. Su gidiyor ya. Buradan bir şey bulmak zor. Yolu kısaltayım dedim de. Oraya buradan gidiyormuş. Fuck. Biz en iyisi oradan bir şey bulalım oraya. Çünkü detaylı olarak bakmadık. Hı, çevre falan güzel gördüğünüz gibi. Eğer çok iyi bilgisayarınız varsa daha çok tadını çıkarabilirsiniz. Eğer bilgisayarınız iyi değilse aman uzak durun. İçinde gaz var. Aldık mı gazı? Şunu, şunu da alabiliriz belki. Ha. Önce gazı alabileceğimiz bir tüp tarzı bir şeye ihtiyacım var diyor. Tüp de elimizde tabii ki. Ha. Şimdi şöyle bunun içine koyalım. Yes. Yes. Furkan yeniden halletti bir işi. Bakalım aldık. Full. Yes. Şimdi jeneratörü açabiliriz. Bu kadar basit miydi lan? Oyun da hiç korkunç değil lan. Ben de korku oyunu diye yükledim. Basit bulmacalarla dolu saçma bir oyun çıktı. Lan. Şimdi inventory'e koyduk. Işıklar açılsın bir. Yeah. Aa, ortama bak. Hepsi dolu görünüyor. Burada bir şey yok ya. Bu arada her şeyi elimize alabiliyoruz, o da güzel. Tabi bu kadar saçma bug'lara sahip olmasa o da güzel olacaktı.
Bunları kırabileceğimiz bir şey lazım bize. Gel buraya. Hadi yürü yürü. Hop, gel. Gel. Öyle olmaz. O ormanlıkta arayacağız galiba ya. Oo, buralar ne böyle? Hmm, burası öbür şehre bağlanıyor buradan. Zıplayamıyoruz. Ne biri de açık olsun be arkadaş. Hiç safti adam yok mu bu köyde? Herkes kitleyip gitmiş lan. Şu, şunun yanına bir bakalım. Hmm, anahtar, anahtar. Buraya geldiğimiz burada yoktu. Şeye gidelim. O arka tarafa gidelim değil mi? Shit goes around. Ne güzel bir ses lan. Kütük. I was the first officer that time. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nerede lan bu? Gelin şuradan. Yok, buradan değil. Saçmaladı oyun bir anda. Evet. Kendine gel kendine. Heh. Şu bir şeyle o e, neydi o? İçki yerine olduğu şeyi kırmamız lazım bir şeyle. Ama neyle işte?
Bunları aşağı atamıyor muyum? Ne at, atmam lazım ama. Fuck you. Hmm, bak burada olabilir, bak ağaçlar kırılmış. Aha, işte burada. Aks. Ne oluyor? Oğlum o ağaçlar ben kıracaktım. Hayır. Ha, iyi durmuşlar zaten. Kendi planımı bana uygulattı it herifler ya. Allah belanızı. Hadi dönelim oraya. O şişeyi kıralım. O şişelerin içinde anahtar var galiba. O anahtarı bulup kadını kurtaralım. Niye böyle şeyler yapıyoruz? Abi git evine yat ya. Arabam bozuldu. Niye bozuluyor? Bize ne? The fuck? Huh. Huh. Oyun da hiç korkunç değil yalnız ha. Vallahi korku oyunu diye yükledik. Başımıza kaldı ya. Ya Suse'yi susturun ya. Hı. Bu boş görünüyor. Kesin boş olan da vardır abi. Kır. Helal. Aha da anahtar. Genius People Strike again. Ne oluyor? Biri geliyor. Nasıl siktir. Kapat kapat. Aha tipe bak. Nasıl bir adam lan bu? Siktir. Gördüm lan. Ne oğlum orada bekledi böyle. Git git. İyi, yine adam yaratık değil en azından. Hı hı. Çekicim var oğlum yanımda, bir şey yapamazsınız. Gitti geri zekalı. Has siktir. O neydi lan öyle? Götürüyor bizi ha. Chapter Search. Neyse burada bitirelim biz bölümü arkadaşlar. Güzel bir oyun gördüğünüz gibi ikinci bölümden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.